Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi Antep'in yakın bir köyüne geldik. Burada iki tane dana vardı. Onları aldık. Çok bir kar bırakacağını düşünmüyorum ama piyasada şu an berbat durumda. En azından boş duracağımıza ne bulursak alalım hesabı yapıyorum bir nevi. Şu iki arkadaşı aldık. Birisi bu. Birisi de bu. Bu üç yüz doksan kilo civarı geliyor. Bu da dört yüz on kilo civarı geliyor. Fiyatı da söyleyeyim. İkisine tanesine yüz on beş bin lira verdik. Ee, bir beş lira civarı da nakliye vereceğiz. üç beş lira civarı. Yani totalde bize yüz on yedi, yüz on yedi buçuğa falan maliyeti olmuş olacak bu iki dananın. Yaklaşık dört altı ay arası da beslemeyi düşünüyorum. Geldiğimde direkt danaların midesine baktım. Aşırı sertlik var burada. Normalde bu kadar sert olmasını istemem. Artı hayvanlarda geviş fazla yok. Ki hayvanların genelinde yok. O da beslemede bir sıkıntı olduğunu gösteriyor bize. Ama hayvanın dışkısında bir problem yoktu. Bu arkadaşımız da ishale yakalanmış. Birisi katı, birisi ishal. İshal olması benim için sıkıntı değil. Ama bu biraz daha katı olsa veya siyaha çalsaydı biraz problem yaratabilirdi. Ee, düzeltebileceğim mide problemleri var diyebilirim. Yani hayvanlarda ufak bir mide problemi var. O da muhtemelen yeni getirmiş ahıra. Onun için yani yem değişikliği yapmış. Ondan kaynaklı olduğunu söylüyor. Onun dışında bir sorun yok. Ki dışkıyı bir daha yaptı. Gider gitmez hemen bir iç dış yapacağım. Aşısını yapacağım. Çerleme aşısını. Dokuzlu karmayı. Şimdi birazdan arkadaş gelecek. Hesabımızı göreceğiz. Ondan sonra hayvanları yükleyeceğiz. Gerisine çiftlikte devam ederiz. Yükleme kısmını zaten çekerim size. Hasta olurlar.
Niye?
Hasta olurlar. Yeşillik yemezsin. Yoldan geldi ayrı bir dert. Orada yediği farklı bir şey var. Ayrı bir dert. Bir de üstüne yeşillik yerse midesi iyicene bozulur.
Nerede getirmiş?
Antep'ten geldiler. Hele şükür. Yaklaşık dört beş saatlik uğraşın ardından getirebildik. Araç yavaş yavaş geldiği için uzun sürdü. Normalde bir saatlik, yarım saatlik bir yol. Daha gittiler. Ta nereye gittiler? Sağ salim getirdik Allah'a şükür.
Ya ben ben diyorum oğlum bu Nurdağ'ın adamı da taşı da çürük diye.
Ne bu ne?
Kimse bana inanmıyor, görün değil mi? Taş bile kırılıyor. Şu betonla vur, beton en azından bir kıymeti var.
Ama büyük. Büyük.
Ha bak şu iyi şu. Bak bu iyi. Hafif de.
Büyük büyük.
Yok yok iyi o.
Geçmez.
Bak geçiyor işte. Oğlum sırtıyla sen demire vuruyorsun ha. Ucuyla vur ha. İçeri atlamamak için kendine bir ton zahmete soktun. Zıplayabilecek misin? Ha Allah'ına kurban. Vereyim mi destek?
Yok yok. <laughs> Yok kuvvet verme lan.
Merak etme la, götünü ellemeyeceğim.
Sen, sen göte geliyor.
<laughs> Çalmayın. Ah. Gençler hayır hayır oo. Serbest kaldınız diye birbirinize mi atlayacaksınız? Ayıp lan. Akıllı durursanız size bir tane dişi getiririm. Hadi la bir kapı aç bize. La yavrum betonunda da mı hayır yokmuş?
Bu ne bu?
Adem sen git, ben birazdan atarım. He? Ne kapıymış la Ali? Çekicin var mı?
Ne kafayla?
Bu nasıl bir kapı la? Hele git diğerini aç, belki diğeri açılıyordur.
Hangisi?
Onu. La oğlum montumu ezme lan. Dikkat et ona. Gençler gel, gel, gel oğlum gel. Bunlar şimdi yarına kadar, yarına kadar diyeyim üç dört saat boyunca bir şey vermeyeceğiz. Aslında kısa yoldan gelir. Çok bir sıkıntı olmaz ama yine de biz tedbirimizi alalım. iki üç saat bir aç bırakalım. Ondan sonra ufaktan bugün sadece saman veririz. Efendim?
Bu su var.
Bir şey olmaz. Çek, çalışmıyor mu makine?
Çalışıyor ama geliyor.
Geliyor ne? Su geliyor he.
Depo için.
Tamam bir şey olmaz ya. Olmadı şeye çekeriz birkaç gün. Eşek değiller ya, burada kalmazlar herhalde, oraya giderler. Depo çürük diye su geliyor buraya.
Yok Türk değil ya.
Ne ya?
Daha yok yaptım.
Ha taşıyor, anladım. Kuyu, kuyu bozuk diye depodan dolduruyorlar, o da taşırıyor buraya.
Daha yok yaptım.
Tamam bir defa çek makineyi, bir şey olmaz. Zaten orası kuru yani, salak değillerse bu koskoca yerde gidip de bu suyun içinde yatmazlar. Veya onun içinde gezmezler. Papatyalar da çıkmış. Papatyalar bokun üstünü kapatmış. Normalde buralar hep zibil.
Bak şu da ne otu diyorlardı. Unuttum ismini işte. Bunu da yiyorlar ha. Yani insan yiyor. Bilen biliyor. Yöreye göre ismi değişiyor. Bizde de Kürtçe bir ismi var. Şu an aklıma gelmiyor. Oğlum oğlum yapma onu. Çevir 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 dur bu. Geç oğlum geç, ahıra geç. Arkadaşın da orada.
Geç arkadaş geç.
Yürü sen meraya alışıksın. Gidip gezmeye alışıksın. Tamam kapat. Ali elimizde hap var mı?
Ha?
He, o büyük olanlardan tamam ona verdik ya.
Yok. Yok.
Tamam ben bakayım arabada da yoksa.
Ben gö götürdüm.
Bir veteriner veteriner arkadaşa sorayım.
Ben hepsi aldım.
Onda varsa ondan alırım emaneten. Bir şekilde bakacağız. Ona ayarlayıp vermem lazım. Çünkü birinde zaten şiddetli ishal var.
Birinci kısım.
He?
Birinci kısım.
E.
Birinci koyacağım.
Ney? Yok bir şey olmaz, burada kalsın, fark etmez.
Bu açacağım. Açıyor. Kapı bozulur.
Tamam al oraya al. Nasıl dersen. Al o tarafa al, bir şey olmaz. Ne gülüyorsun lan? Hele bir bak bana. Kırmızı da giyinmişsin, kafan da üçgene benziyor. Tam çileğe benzemiş. Bak bakayım bak. Buraya bak. <laughs> Üçgen kafalı. Ne ot var ya. Şimdi hayvanları buna bıraksak bunu bir yerler akıl iş değil. İşte bir iki üç tane de keçi alma niyetim var. Beş tane kadar. Ee, kısmet olursa onları alırsam. Pazarda baktım bulamadım. Bulduklarım da çok fazla fiyat istiyor ardından. Bir buçuk iki bin liralık keçi yavrusuna dört beş lira fiyat biçiyorlardı. Ondan almadım. Bulursam buraya da bir beş tane şöyle küçüğünden alayım diyorum. Sal ortaya gitsin, burayı bir yılda bitirirler. Ora bitti mi? Ha, her yer yeşillik. Sal buralara gitsin yesinler. Öyle de bir düşüncem var, onu da bakacağız. Şimdi ben şu bolusa bir bakayım. Ondan sonra size geri döneceğim. Şimdi gittim malzemeleri aldım. Şöyle Asitalga bolus. Reklam değildir. Ee, bir de iç dış parazit aldım. Bunları neden yapıyorum? Asitalgayı zaten az çok biliyorsunuz. Ahıra giren her hayvana yapıyorum. Bunları özellikle yapmam gerekiyor. Hayvanlara adam orada yem değdiğini söyledi. Veya yeme ağır vermişler. Ağır bir yemleme yapmışlar. Hayvan su gibi ishal yapıyor zaten. Videonun başında da gördünüz oradayken. İshal olmasa dahi bu hayvan bu ahıra girdiği zaman ben bunu mutlaka yapıyorum. Bu bolusu yutturuyorum. Ee, bunu yutturduğum zaman hayvan yem değişikliğinden veya herhangi bir mide rahatsızlığından etkilenmeyecek.
Ve herhangi bir mide sorunuyla yaşamayacağım. Yani size de şahsen tavsiyem, yeni bir hayvan aldığınız zaman başınız ağrımasın istiyorsanız bundan bir tane yutturun. Emin olun sizi büyük bir dertten kurtarır. En ufak bir mide arızasında bir veteriner geldiği zaman beş bin altı bin liraya kadar bir masraf çıkıyor. Hele ki deneyimsiz bir arkadaşa denk gelirseniz zaten hayvanınız sucuk olabiliyor. Bir de iç dış parazit yapacağız. Ee, orada diğer hayvanlarını da gözlemlediğimde hafif bir parazit problemi olduğunu gördüm. Onun için parazitle ilgili de önlemimizi alacağız. Bir iki gün sonra da dokuzluk armamızı yapacağız. Zaten iki üç gün sonra dokuzluk armayı yapmaya geldiğim zaman e, bu ishallerin geçip geçmediğini de size göstermiş olurum. Oradan görmüş olursunuz. E, önü kapalı Ali. Hayvanlar çok akıllı Allah'tan. Bizi biraz e, bizi fazla yormayacaklar. Şunu şuraya bırakayım. E, Ali bir saniye telefonu tutar mısın? Kamerayı kapatmamaya çalış. Hanım biraz bana kızacak muhtemelen. Ee, temiz kıyafetlerle evden çık. Normalde bunlar benim iş kıyafetlerim değil. Niye bunları kullanıyorsun diye biraz sıkıntı yaşayacağız. Dur oğlum dur dur. Tamam gel bu tarafa gel. Bekle ben ayarlayacağım. Ali biraz uzaktan çek. Şey olmasın. Bir bakayım bir saniye. Tamam. Lan korktum lan. Bir dakika. Bu şimdi farklı bir markadan aldığım için deri altı mı ete mi diye bakmam lazım ki deri altıymış Allah'tan. Lap diye ete yapmadım. Yüzde iki. Hayvanımız aşağı yukarı değil, tam olarak dört yüz kilo. Onun için sekiz gram yapacağım. on milim çekmiştim. Bu yeterli olur. Ee, iç dış parazitimiz tamam. Gel. Bir kameramanımız Ali. Bir kameramanımızın kameramanımız da kızı. Tut telefonu şöyle. Bu fotoğraf. Bu video değil mi? Tamam gel. Gel böyle. Gel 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 gel. Gel biraz daha gel. Biraz daha gel. Ali sen de buraya gel. Tamam bak böyle. Biraz daha bu tarafa. Hayır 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 böyle. Biraz daha bu tarafa. Al böyle dur. Tamam. Sakın çevirme. Gel oğlum. Çıkar kafanı. Gel. Gel.
Oğlum kafanı çıkar çıkar. Evet git. Tamam bekle. Hop. Şöyle bir tane koca adamımız var. Öyle bir koca adamımız var. Ahıra merhaba hediyesi. Şöyle gönderiyoruz. Ardından ah. Ali orada sabit kal, bir şey olmaz. Bunun için bir aparatım yok. Onun için şöyle bir uygulama yapacağım. Bunu siz yapmayın, evde denemeyin. Elleriniz zarar görebilir. Bu arkadaşımızın işi tamam. Oğlum öne doğru git. Git oğlum. Serbestsin. Gel oğlum baba. Gel oğlum. Geçebiliyor musun? Gel, gel, gel. Aferin. Gir oğlum. Bunlar süt veren düve değil ha. İnek, e, dana. Gel. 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 Çık oğlum. Çıkar kafanı. Çıkar kafanı. Tamam. Hemen. Bu arkadaşımızın uygulamasını yapalım. Ali onun önünü kapatma.
Hı hı. Ay.
Sıkıntı yok.
Aç bakayım ağzını. Aç ağzını. Yut. Yut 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 yut. Götür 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 götür, dökme. Hadi. Son bir şey. Bu biraz acıtacak. Kusura bakmayacaksın. Bakayım. Biraz acıtacak. Hadi bakalım, sana da güle güle. Güle güle. Tamamdır. Bir dakikaya geliyorum. Şimdi <clears throat> işlemimiz bu kadardı. Sadece saman koyacağız önlerine. Zaten bir, iki saatten fazla oldu hayvanlar ahırda e, yemsiz bir şekilde. Birazdan samanlı başlayacak. Bir gün saman verecek, ardından normal yemlemeye başlayacağız. Zaten hapımızı da verdiğimiz için kafamız rahat. Ee, Karabey'in durumu, Karabey'in durumu güzel. O ayak problemini tam çözemediğimiz için bir tık zayıf kalıyor. Benim sinirimi bozuyor. Bu halde kesime göndermeyi düşünüyorum. Şu anda aşağı yukarı sekiz yüz kilo çok rahat vardır tahminimce. Ee, kesim fiyatını da hesapladığım zaman yüz seksen ila iki yüz bin lira arasında bir para bırakabilecek durumda şu anda. Onun için kafamı çok fazla karıştırıyor. Normalde hedefimiz bir ton. Bir ton için şöyle aşağı yukarı bir altı sekiz ay daha beslememiz gerekiyor. Hatta bir tondan daha fazlasını biz bekliyorduk. Bir gidebildiği kadar gidelim dedik. Ama maddi sıkıntılardan dolayı şahsen düş-, satmayı düşünüyorum. Bilmiyorum, eğer bir dara düşersem satarım, bilginiz olsun. Sözümde durmayabilirim ama şu an için e, bir tehlike arz etmiyor kendisine. Kör arkadaşımız da yerinde. Kör arkadaşımızı da az önce karşılaştırdım. Şimdi devamlı gözümüzün önünde olduğu için büyümesini göremiyoruz. Normalde aldığımda iki yüz kilo civarında bir şeydi. iki yüz kilo, he, iki yüz kilo civarında bir şeydi. Şu anda baktığım zaman şu dört yüz kilolarla karşılaştığımda aynı, hemen hemen aynı boya ulaşmışlar. Yani aşağı yukarı da şu anda üç yüz elli kilo civarında vardır. Ee, üç gün sonra zaten geleceğim. Bunları aşı yapacağım. Aşı yaparken direkt beşine birden yaparım. Ne olur ne olmaz diye. Ee, zaten aşılar onluk satılıyor. Küçük yok. Ee, bunun da aşısını yaparız. Onun da aşısı, onların da aşılarını yaparız. Başka ne diyecektim? Ha, bir de kantarın malzemelerini getiririm. Getirmedi değil mi Fatih?
Yok.
Tamam, kantarın malzemelerini de getiririm. Direkt bir anda bunların üçünü ölt-, e, tartırır, tartarız. Hatta eğer bunların durumu iyiye giderse, yani o ishal mevzusu çözülürse üç gün sonra video çekimini iptal ederim. Bir haftaya ertelerim.
E, sekiz gün daha doğrusu tam olarak sekiz güne ertelerim. Bunun sebebi ne? Şimdi bu hayvanlar dışarıdan geldiği için hastalık taşıma riskleri var. Onun için bu hayvanları ayrı, ayrı koydum. Ee, bir hastalık varsa aşağı yukarı yedi ila sekiz gün içerisinde kendisini belli eder. Misal veriyorum, şap hastalığı. Şu anda piyasada çok fazla şap hastalığı var. Eğer bunlar şap taşıyorsa yedi gün içerisinde şapın gözükmesi gerekiyor. Bir belirti gösterir en azından. En azından bunlara bulaştırmamış oluruz. Şimdi kantara aldığımız takdirde bunlardan bunlara bulaştırma riskini göze almış olacağız. Onun için kantarı erteleme şansımız olabilir. Yani bu video çekim işini bir hafta sonra erteleyebiliriz. Bilginiz olsun. Şimdilik bu kadar. Gece çöküyor zaten. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutuyorsunuz. Hatta kanala destek vermek için üye olan arkadaşlar da videoyu beğenmiyor. Üyelik mevzusu ne diye sorarsanız iPhone cihazı kullanan arkadaşlar göremiyor. Android cihaz kullanan arkadaşlar kanala abone ol kısmının alt tarafında katıl butonu var. Katıl butonundan küçük bir ücret karşılığında kanala destek olabiliyorsunuz. on lira gibi bir ücret. Tekrardan Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.